Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eca Kombi A sıfır bir arızasının nasıl çözüme ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize teker teker izah etmeye çalışacağız. eca Kombi'de bu sorun kış mevsiminde daha çok yaşanıyor. Kombi yoğuşma hortumu bir gidere bağlı değilse, yoğuşma hortumu açık balkona bırakılmışsa donma yapmış olabilir. Bu durumda da göz ardı etmemek gerekir. Sunulan bilgileri istinaden yapılacak her türlü müdahale mutlaka alında uzman yetkili servis ekipleri tarafından yapılması gerekiyor. Yani burada siz e, gider e, borusunda herhangi bir tıkanma vesaire var mı, işte donma, bunları kontrol edin. Eğer burada e, sorun gözükmüyorsa eca kombinizi yine A sıfır bir arızası devam ediyorsa işte burada, e, ne diyelim resetleme vesaire uyguladığınızda yetkili servisten yardım almak dışında başka bir çözüm yöntemi ne yazık ki bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.